Değerlendirelim istedik. Akademisyen Kerem Kılıçdaroğlu telefon attığımızda, Malezya ile ilgili çalışmaları olan da bir akademisyen. Onunla konuşacağız oradaki seçimleri. Hoş geldiniz Kerem Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasıl bir seçim oldu Malezya'da? Çok uzun yıllar devam eden bir iktidar devrildi. Onun için epey bir etkisi var da biz tabii kendi derdimizdeyiz biraz içeride. Dinleyenleri biraz aydınlatalım istedik Malezya ile ilgili.
Evet, doğru.
Buyurun.
Evet, şimdi Malezya'da tabii çok büyük bir sürpriz oldu. Hani özellikle gözlemciler öyle bir görüş belirttiler. Aslında sürpriz olması da normal çünkü Milliyetçi Cephe yani Barisan Nasional bir önceki hükümet bütün devlet kaynaklarını elinde tutuyordu, medya kontrolü elindeydi. Hani bu açıdan muhaliflerin kazanması büyük bir sürpriz oldu.
Çok uzun yıllardır bir de devam eden bir kontrol değil mi bu?
Fakat tabii 1957'den beri aynı parti ve bu partinin başını çektiği koalisyon yani Milliyetçi Cephe yönetimdeydi.
60 yıllık yani.
Yani 61 yıl sonra bu değişti.
Kaybetti.
Bu tabii çok önemli.
Nasıl kaybetti Kerem Bey?
Tabii kaybetti. Şimdi aslında burada hani bu seçimler değil de bir önceki seçimleri incelemek gerekiyor. 2013 yılında oldu bu seçimler ve bu seçimlerde bu Milliyetçi Cephe yani muhafazakarlar esasen muhaliflere göre daha az oy aldılar. Nasıl? Yani şöyle muhalif <clears throat> koalisyonu %50 civarı oy almışken Milliyetçi Cephe %47'de kaldı. Fakat bunun tabii parlamentoya yansıması daha farklı oldu. %47 oyla 222 kişilik parlamentodan 133 vekil çıkarmayı başardı. Tabii burada çeşitli...
Yani bu bir seçim sistemini biraz kendine uydurmayla alakalı bir şey miydi?
Evet, aynen öyle. Yani orada birkaç teknik değişiklik yapıldı, seçim hilesi gibi ve bütün sistem tabii hükümet lehine oluşturulunca böyle bir sonuç ortaya çıktı.
Kaybetse de kazanmış oldu.
Evet, fakat 2018'de böyle olmadı çünkü Barisan Nasional yani Milliyetçi Cephe ciddi bir oy kaybetti. Yani bir önceki seçim %47 almışken şimdi <clears throat> %35'te kaldığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu da o %12'lik bir puan kaybı. Ve bu oylar, kaybettiği oylarında yeni hükümete gittiğini söyleyebiliriz.
Peki yeni hükümette 92 yaşında bir isim etrafında buluşmuş muhalefet diye mi bakalım yeni hükümete? Yani seçimi kazandıran o 92 yaşındaki siyasetçi mi Malezya'da muhalefete?
Evet.
Evet, evet. Şimdi o da şöyle oldu 2015'te. Aslında tabii burada Muhammed Mahathir'den evet bir nevi çatı adaydı.
Çatı aday mıydı yani? Ben aslında biraz... Evet.
Fakat burada az önce sizin bahsettiğiniz gibi hani Gül'ün çatı adaylığından farklı bir şekilde oluştu bu Malezya'daki çatı adaylık.
Hı hı.
Şöyle ki 2015 yılında ortaya çıkan yolsuzluk iddiaları üzerine Mahathir esasen kendi partisinden, ki kendisi emekli olmuştu fakat bir gönül bağı var, kendi partisinden ayrılıp ayrı bir parti kurdu ve bir önceki başbakan Necip Razak'ı istifaya zorladı. Fakat bu istifa gerçekleşmedi. Bunun üzerine bu itirazlar ve sonrasında Mahathir'in kendi kurduğu parti koalisyonda çevresinde toplamayı başardı. Yani muhalefet partilerini çevresinde toplamayı başararak bir muhalefet koalisyonu oluşturdu.
Yani Türkiye'deki farkı Abdullah Gül bana ihtiyaç varsa ve herkes kabul ediyorsa ben bu işi kabul edeceğim diye yola çıkmıştı.
Evet, evet.
Orada bir mücadelenin ürünü bu.
Evet, yani şimdi Mahathir'in ortaya çıkışı ve hani seçimi kazanmasıyla Abdullah Gül'ün durumu karşılaştırılacak olursa birinci fark bu. Mahathir Muhammed çıktı, mevcut hükümete, muhafazakar hükümete karşı olduğunu, yani bu özellikle başbakana karşı olduğunu, bu tutumu beğenmediğini söyledi ve daha sonra muhalif partileri kendi çatısı altında topladı.
Ve hı hı.
Fakat
Buyurun. Türkiye'de dediniz.
Türkiye'de biraz daha farklı bir durum oldu. Burada Abdullah Gül bir beklenti içerisindeydi.
Anladım.
Yani muhalefet partileri birleşsin, beni aday göstersin gibi. Fakat sorumluluğu Malezya'da Mahathir'in kendi üstlendiği görülüyor.
Anladım. Aradaki en büyük fark bu. Ama enteresan tabii.
Evet,
Türkiye'deki tartışmalarla benzerlik gösteriyor. Uzun süreli bir iktidar var.
evet, evet,
Seçimlerle ilgili tartışmalar var. Yine o siyasi yelpazenin içinden çıkan bir ismin iktidarı devirmesi söz konusu.
evet, evet, aynen.
Bir çatı aday tartışması falan. Gerçekten çok benzerlik. Aynı zamanda tabii küçük nüanslar da var.
Bir de aradaki fark bu.
Onlara da dikkat çekmemiz lazım.
Şimdi bir fark daha var, pardon.
Buyurun.
Şimdi Abdullah Gül'e baktığımızda bir dönem başbakanlık ve bir dönem yani kısa bir süre başbakanlık ve bir dönemde cumhurbaşkanlığı yapmış bir kişiden bahsediyoruz.
Cumhurbaşkanlığı. İsim.
Yani Mahathir'e baktığımız zaman da 22 yıl tek başına Malezya'yı yönetmiş bir insan. Aradaki hani nüfusa etki bakımından aslında Mahathir'in çok daha yüksek olduğunu düşünebiliriz.
Yani şu anda iktidarı kazanan isimden mi bahsediyorsunuz?
Tabii burada Abdullah Gül aday. Evet, aynen. Yani Mahathir'in aday olması ve sonrasında seçimi kazanmasında henüz elimizde bununla ilgili bir veri yok ama yani onun geçmişteki etkisinin bu seçimlere yansıdığını kısmen de olsa söyleyebiliriz.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Bizi dinleyenler niye Kerem Kılıçdaroğlu'na babasını sormuyorsun, niye seçimleri sormuyorsun, niye Türkiye'deki tartışmaları sormuyorsun diyebilirler, desinler.
Ben çok teşekkür ederim.
Böyle anlaştık. Malezya'yı konuşacak dedik.
Evet.
Malezya'yla da kapatıyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Kerem Kılıçdaroğlu.
Evet. Çok teşekkürler.
Eksik olmayın verdiğiniz bilgi.
Sağ olun.